Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Can. Bu videoda sizlere Bandicam nasıl full sürüm yapılır onu göstereceğim. Kanalımda zaten Bandicam'ın nasıl full sürüm yapılacağını videosu vardı ama o Keymaker'lıydı arkadaşlar ve Keymaker bazı bilgisayarlarda çalışmıyordu. O yüzden ben bir de Bandicam Keymaker'sız bir şekilde nasıl full sürüm yapılır onu göstermek istedim. İlk olarak şurayı açıklama linkini vereceğim. Bu linke gireceksiniz ve bu linke girdiğinizde burada yeşil bir kutu içinde indir yazıyor. Bu indire tıklayacaksınız ve 9 MB'lık küçük bir dosya hemen inmeye başlayacak. O indikten sonra böyle bir dosya gelecek masa üstünüze. Bu dosyaya sağ tıklayıp burayı çıkart diyeceksiniz. Hemen buraya çıkıyor zaten, masa üstünüze gelecek. Şimdi denetim masasına gireceksiniz. Burada program kaldır diyeceksiniz. Program kaldır. Buradan da Bandicam'ı kaldıracak. Sağ tıkla kaldır diyeceksiniz. Kaldır. Tamam, şimdi kapat diyeceksiniz. Şimdi bu çıkarttığımız dosyayı tıklıyoruz, iki kere açıyoruz. Bandicam crack diye bir klasör var, buna tıklıyoruz. Ve burada setup yazıyor. Bu setup exe'ye giriyorsunuz. İleri, kabul ediyorum diyeceksiniz. İleri, kur. Kurulum zaten hemen biter. Tamam, bitti. Şimdi bitir deyin. Şimdi internetinizi kapatın arkadaşlar. Bağlantınızı kesin. Bağlantısını kestikten sonra burada patch exe diye bir dosya var. Buna gireceksiniz. Buradan crack bandicam diyeceksiniz. Şurada tamam deyin. Ondan sonra register bandicam diyeceksiniz. Bir daha şurada register bandicam yazacak. Buna tıklayacaksınız. Buna tamam deyin. Tamam, şimdi kapatın. Tamam, şimdi bandicam'a girelim. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıtlı diyor. Şuradan baktığımızda da lisans bilgisinde de yine kayıtlı olarak gözüküyor. Hatta ben şöyle bir video da çekeyim. Şöyle kısa bir video çekeyim. Videoyu açayım, göstereyim size. Kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada www.bandicam.com yazısı olurdu normalde. Ama o yazı şimdi yok. O yazıyı kaldırdık gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.